Merhaba, burada şimdi bir eklem muayenesi göstereceğiz. Hastamızın sağında ağız açarken sağa doğru kayma ve ağrı oluyor. Şu şekilde açıyoruz. Evet. Daha sonra normale dönüyor. Bir S çiziyor. Hastanın bu şikayetlerinin sebebinin ne olduğunu öğrenmeden önce tam olarak şikayetleri eklem formunda, muayene formunda yazıyoruz. Öncelikle çene eklemi bölgesinde palpasyonda bastırınca ağrı var mı onları soruyoruz. Diğer çiğneme kaslarını muayene ediyoruz. Daha sonra ağız açıklığında kısıtlılık var mı onu kontrol ediyoruz. Açılırken sağa ya da sola kayarak mı açılıyor çene, ona bakıyoruz. Ağız içi muayenede de bu tür kassal rahatsızlığa sebep olabilecek şeyleri araştırıyoruz. Kapatabilir miyiz? Şimdi burada kapanışta erken temaslar olabilir. Bunu anlamak için çeneyi sağ sol hareketlerde kayıtlarını inceliyoruz. Açabiliriz. Tekrar şu şekilde yarı gömük 20 yaş dişleri etken olabilir. Ortodontik tedavi sonrasında normalden fazla ve erken birbirine temas eden dişlerin varlığında da bu tür şikayetler oluyor. Ardından işte tedavi yöntemini belirleyip uygulamaya geçiyoruz. Çok basit diş sıkması ve gıcırdatması ile ilgili bir kas rahatsızlığı varsa o zaman en basit şu şekliyle gösterebileceğimiz gece plağı uygulamalarını yapıyoruz. Bunlar 0,6 milim kalınlığında PVC'den yapılmış plaklar oluyor. Hastanın alt çene ölçüsü alınarak yapılıyor. Akabinde düzenli aralıklarla kontrol edilerek şikayetlerin durumu, gidişatı tespit ediliyor. Bazı eklem egzersizleri veriyoruz açma kapamayı doğru yapabilecek şekilde ve 6 ay boyunca bu gece plağını her gece yatarken düzenli takmasını öneriyoruz.